Evet, bugün e, kurucumuz e, Galatasaray'ı bize emanet eden e, değerli büyüğümüz Ali Sami Yen Bey'in vefatının e, seneyi devriyesi. Her sene olduğu gibi e, yönetim kurulumuzla buraya geldik. Divan başkanımız da buradaydı. E, kendisini andık. Ayrıca Türk futboluna büyük hizmetler veren Süleyman Bey'in de mezarı komşu, onlar burada. E, onu da ziyaret ettik. Onun ruhuna da dua ettik. Her ikisinde, her iki büyüğümüze de Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Türk futboluna büyük emekleri var. E, dolayısıyla biz de onların kurduğu, onların yaptığı bu yoldan e, Türk futboluna hizmet etmeye devam ediyoruz. Ruhları şad olsun.
Başkanım, vizyon olarak çok büyük yerlere geldi Galatasaray.
Evet.
Şu an Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek. Bu vizyon, bu e, Bankalar Birliği'nden çıkış ve Galatasaray'ın hem maddi hem de manevi olarak e, bir atağa kalkması söz konusu. Bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Evet. Çalışmalarımızı yani iki bin yirmi ikide arkadaşlarımla beraber geldikten sonra devam ediyoruz. Ee, projelerimizin bir kısmını yaptık. Ee, söylediklerimizin bir kısmını realize ettik. Daha yapacağımız çok iş var. Ee, dolayısıyla bundan sonra da arkadaşlarımla beraber Galatasaray'a ve Türk futboluna hizmet etmeye devam edeceğiz. Evet, geldiğimiz durum çok e, güzel bir durum Galatasaray olarak. Ama demin de ifade ettim. Daha yapacağımız çok iş var. Bundan sonraki bizim amacımız Galatasaray'ı gelecek kuşaklara en iyi şekilde teslim etmek. Ee, arkadaşlarımla beraber bunun için çalışıyoruz.
Başkanım, her yıl olduğu gibi Ali Sami Yen Bey mezarı başında Galatasaray başkanları anıyor ve bundan sonra Süleyman Başkan'a gidiyorlar.
Evet.
Liglerin başlamasına çok az kaldı. Bunlar çok güzel mesajlar.
Evet.
Lig için sizin vereceğiniz mesajlar var mı? Bütün kulüplere, taraftarlara, camialara.
Evet, lig içinde e, Türk futbolunu amacımız e, daha yukarılara çekmek, marka değerini yükseltmek. Bütün kulüplerin de aynı amaca e, hizmet etmekten geri durmayacağını düşünüyorum. Ve e, ligler başlarken herkese dostluk e, ve sevgi e, içinde bu yarışmayı yapmamızı diliyorum. E, adaletin hakim olacağı güzel bir lig inşallah bu sene seyrettiririz futbol taraftarlarına. E, yeni dönemimiz, yeni sezonumuz hayırlı olsun diyorum. E, inşallah Avrupa'da da bütün takımlarımız aynı başarıyı sergiler e, ve e, Türk futbol seferine, Türk milletine güzel maçlar, güzel neticeler seyrettirilir.